İsmim Kubilay, Kubilay Taş. E, makine sektöründe çalışıyorum. Ankaralıyım. E, motorla ilgili e, çok fazla bir tecrübem yok. E, yeni yeni başladım sayılır. Benim ilk motorum Seha yüz elli. Arkadaşlarımın tavsiyesiyle Seha yüz elli aldım. Şu an için mutluyum. Aşağı yukarı toplam iki yüz kilometrelik bir yol yaptım. E, gayet e, iyi benim için. E, en güzel özelliklerinden bir tanesi e, start stop olması, e, anahtarsız çalıştırma özelliği olması, e, dörtlü flaşörünün olması e, benim için öne çıkan özelliklerinden birkaçı. E, depolama alanı e, gayet iyi, e, bizim için yetiyor. Bir motorda olabilecek e, hacme sahip. E, manevra alanı olarak e, gayet iyi. E, şehir içerisinde kullanması da keyifli. Seha yüz elliyi kesinlikle başkalarına tavsiye ederim. Özellikle yeni başlayanlar için çok ideal bir motor.